Allah'ım. Allah'ım, uzak durmam gereken reyon işte burası. Oy Allah'ım. Nedir ya bu? Ben bunlardan bir ömür boyu asla uzak kalamam. Yok öyle dünya. Bunları yersen zayıflayamazsın. Hayır, zayıflarım arkadaşım. Zayıflarım. Heh. Tamam mı? Hep yemeyeceğim bunları. Hep yemeyeceksin. Kural o. Ay. Aa. Yine de buradan çıksam iyi olur. Fazla durmamakta fayda var. Tabii tabii. Bakayım şunları. Kokostar çeşitleri. Şu tarz şeyleri seviyorum ben ama Kokostar demiş, Hindistan cevizi. Aa. Güzel oluyor gerçi Hindistan cevizi de. Neymiş? Kestaneli. Oo, vara, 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 vara.